Mavi Hanım, gördüğüm kadarıyla hali vakti yerinde, yüksek tahsilli birisiniz. Bir kaptanla anlaşmak varken neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz?
Çünkü o gün fırtına çıkacağını biliyordum. Kimsenin hayatını riske atmak istemedim.
Gereği düşünüldü. Şüphelinin tutuksuz yargılanmasına, ancak C M K yüz dokuzuncu maddesi hükümleri uyarınca adli kontrol altına alınmasına, kovuşturma sonuçlanıncaya kadar Bodrum ilçesindeki ikametgahının yakınındaki karakola her hafta salı ve perşembe günleri saat yirmi otuza kadar başvurma yükümlülüklerine tabi tutulmasına karar verilmiştir.
E tamam ya, biz de yasak kalkınca gideriz. Sözüm söz. Nereye gitmek istiyorsan ben götüreceğim seni.
Şimdi kalacak yer bulmam lazım. Karakola adres vermem gerekiyormuş.
O kolay ya, hallederiz. Ben yardımcı olurum sana. Ana.
Baba.
Babam. Ya bakalım kız buraya. Hoppa. Ya. Oh. Oh. Ee, babam. Bu Mavi. Ee, hani kulübende kalan abla var ya, misafir olan. Oh.
Merhaba.
Merhaba. Evini benimle paylaştığın için teşekkür ederim.
Ee, annem.
Merhabalar.
Merhaba kızım, hoş geldin.
Ana hayırdır ya? Tesadüfen mi geçiyordunuz?
Yo. Yok oğlum, bile isteye geldim. Başınızı geleni duydum, üzüldüm. Hem geçmiş olsun diyeyim, hem de Mavi Hanım'ı konakta ağırlayan diye geldim.
Bugün hiç zahmet etmeyin. Teşekkür ederim.
Ah, ne demek zahmet, ne demek? Her gün kurulan sofra. Siz de bize katılırsanız daha çok içimizi siner. Hem gelip bizim düzenimizi görün, bizi tanıyın, biz de sizi tanıyalım.
Çok teşekkür ederim. Bir gün mutlaka size bir kahveye uğrayacağım. Sağ olun.
Bugün gel.
Tamam. Geleyim.
İyi madem. Geç hadi geç. Hadi gel babam sen de.